Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz canlarım. Bugün videomu annemin yanında açtım arkadaşlar. Anneme geldim bugün. Sobasını yakım diye geldim. O da yok yakma sevelim dedi. Bugün sıcaktı. Biraz küçük doğru anne. Küçük doğru hemence kuruyuvursun.
Kuru.
Dilinci daha car kuruyor da aslında dilinmez. Anneminle açın dedim arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Bir sobasını vurdum, içeriye koydum. Annem de bulaşıklarını yıkadı. Hava güzel ya, şu biberlerimi doğrayayım da kurusun dedi. Ben de tamam. Ben de akşam getireyim de. Annem burada kurudur benimkini de. Gidene.
Getirsen ya burada doğrarım. Sen doğramazsan doğrarım.
He. Ama pek acı anne, Arnavut benimki. Eldivenle çiderik. Bir gideyim eve bir bakayım da.
He.
Ee, Kemal geldi yatıyordu. Kemal çocuğu koydu geldi. Sen dedim daha uyumuyordu da aslında. Uyanı da ben annemin yanına bir gideyim dedim. Kaç gündür gitmiyorum annemin yanına dedim. Ya <clears throat> zobasını kurduk. Zobasını vuran da yok. Elini cızdırmış yazık.
He, nasıl çizim?
Gambi Enes diyordu, biz ikimiz koyduk anneannemle çıkarttık diyordu.
Kimi çıkarttık he.
Yaşlılık işte, annem böyle değildi arkadaşlar da.
Oldu işte.
Kurban olduğum Allah'ım herkese sağlık, sıhhat versin. Yine de bununla şükür annem. Ayaktasın, abdestini alıyorsun, kendi işini kendin hallediyorsun. Kimseye muhtaç değilsin.
Hey canım, namaz. Namazımı kılıyorum canım.
He. İşte bir de savatın ağrısı olmasa işte savatın mahvediyor sen.
Saatime de durhan durhan aynı yel gibi giriveriyor.
Namaz kılarken kitleniyor arkadaşlar savatı. Üst dişi alta giriyor. Lan anne çenene, alt çenesinin içine giriyor.
He, üst giriyor.
He, üst çenesi işte. Ne diyecek onu da bilmiyorum vallahi.
Namaz kılarken dilim dönmüyor.
Bir de dilinde de var anne senin sorun.
Dilimde de var.
Senin sorun dilinde de.
Tesbih çekerken dilimde de var.
Dilin dönmüyor böyle, kelimeleri şey etmiyor.
Dilim dönmüyor durhan durhan.
Olduğu zaman arkadaşlar ben bir eve gideyim. Annem biberini doğrasın. Ben bir de evde bakayım. Daha patatesimin de hiç dökmedim anne. Telizde duruyor.
Dökseydin balkona.
He, güneşte de dökmedim.
Balkona dök.
He. Balkonda dökmedim. Hiç döktüm desem yalan olur. Çünkü bir de o karsamba olmasın. Zaten her yer karsamba, vallahi sinir oluyorum eve.
Balkonda adam karsam olacak sana.
Ya çıkınca da olsun, çamaşır seriyorsun, topluyorsun, onu bir gün dursun, ertesi gün doldurum koyayım.
Ön şey, şey.
Yarın değil bir güne de belki Yusuf'a giderik. Evet arkadaşlar, ben bugün mekanı annemin oraya kurdum. Biberlerimi getirdim. Kırmızı biberlerimi, Arnavut biberimi de getirdim. İnşallah burada turşu kuracağım. Böyle bizim evden kaçtım yani. Bizimkilerin karnını doyurdum. Baba olan onlar evdeler. Enes de gelmiş okulda.
Bizim yanımıza uğramış annem bilmiyor diye.
Şunlar sulu gibi olmuşlar seviyor.
Hangileri? O zaten sulu gibi olur annem o. Bir tane de şu Arnavutların içinde var ya sulu gibi böyle. Onlar şitme. Alma, ben oraya ayırdım. Onlar pek su gibi olmuş. Arkadaşlar şu battaniyenin içine koyduydum ya. O da ne örmüş? Kuflenmiş mi? Bamburlanmış. Kız da almasam çürüyeceğimişmiş. Bunlar bayağıdır şeydeydi. Kaç gün oldu bunlar toplayan anneyi? Bir hafta ol- olmadı. Arif ablamın kıskasını söktüğümüz hangi günüydü kız?
Ne bileyim.
Pazar günüydü. He, pazardı. He, pazar. Yarın değil bir güne bir hafta olacak bunlar toplayalım. Annem de cenazeden baş sağlığından geliyormuşmuş arkadaşlar. Bize uğramış. Ben de size geleceğim anne ettim. Niye geldim? O da hadi gidelim bizim oraya dedi. Arabaya bindirdi, eşyaları koydu arabasına. Bugün de ben arkada geldim. Çok sevdiğimiz halamızın eşi kaza yaptıydı arkadaşlar. Ramazan emmim rahmetlik. Bayağı tabi benim ekmeğinde kaza yaptıydı. Yoğun bakımdaydı.
on sekiz gün olmuş bu.
Annem mi? on sekiz gün olmuş arkadaşlar. Dün vefat ettiler. Dün gömdüler.
Evet.
Allah buradan gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Şekur ablamın olsun, Aydın'ın olsun, Hatice halamın hepsinin başı sağ olsun burada. Yazık. Şekur abla da gittiydi ne anne?
Bir çarşamba sağlık gitti.
Salı günü gittiydi.
Dedesi olur oğlum.
Aydın eniştem de de soruyordu işte.
Severdi Aydın eniştem pek severdi.
Ee, Allah sabır versin. İyiydi. Kimseye bir zararı, kötülüğü yoktu. Kendi halinde gidiyor, geliyordu. Kurban olduğum Allah'ım onun da işte şeysini öyle emretti.
Ee, orada gitti vadesi.
Ee, vadesi orada gitti.
Kardeşimle gidiyor.
Ee, yazık Hatice halam kaldı. Ha, kalmaz. Bayram abi var, kızları var da yine de ne kadar da olsa kocası başka olurdu.
Heyecan hoca.
Mesela rahmetli babam dursaydı senin yanında olma mıydı?
Olurdu canım.
Olurdu. Mesela bak ben geliyorum gelemiyorum. Kaç gündür daha bugün geldim. İşimi bitirip de çıkıp gelemiyorum. Ablam derse zaten o haftada bir gelir, iki haftada bir gelir.
Şimdi ne iş görüyor ki? Gelse ne iş?
Hiç iş gelemiyor o da. Bir de hince hemen akşam oluyor anne.
He, he.
Sabahın bir kahve menesi vallahi okula salıyorum. Bir evleri toplayayım diyorum. Bir bakayım saat on oluyor.
Bunlar kısaldı kızım.
Pek kısaldı bunlar ya.
Evet arkadaşlar, biz annemle biberleri hallettik. Şöyle evini de toparladım. Bir elektrikli süpürgeyle çektireceğim. Çektirdikten sonra da turşumu kurum. Turşuyu kurum da öyle iş edelim lan anne.
He?
Turşuyu kuralım da öyle. Annem de abdest alıyor arkadaşlar. Size de gösterim bari. Şöyle göstereyim. Şu salçalık biberimiz arkadaşlar. Bunu annem doğradı. Şunu da ben doğradım. Bu da Arnavut biberi. Bunu yarın annemin buraya serecek. Şunlar da patlaklarım. Sirke aldırdım Kemal'a. Tuzumu, her şeyimi aldım geldim buraya. Ondan sonra arkadaşlar. Şöyle gelelim. Evet arkadaşlar. Bu da Arnavut biberim. İçinden seçtik. Bunu da bir ikinci patlak turşu kuracağım. Şunu da pörüşenlerin, kızaranların içinden seçtik arkadaşlar. Bunu da annem ipe düzecek yarın Allah nasip ederse sabahına. Ben de geleceğim sabahına. Annemin buraya o biberleri sereceğim. Ondan sonra yarınki e, bakacağım rutin işler neyi gösteriyor. Patlıcan aldım dediğim gibi kabak, patlıcan, domates, biber hepsini bir arada yapıp kızartma yapıyorum arkadaşlar. O da güzel, seviyorlar. Öyle yapıp derin dondurucuya koyacağım. Ondan sonra da kışın mesela canın istediği zaman, değil mi anacığım? Hazır yemek.
Hazır yiyeceğim değil mi?
He, hazır yiyecek.
Yiyin bak. Ağzınıza sağlık.
Gülnaz Sultan'ın su havlusuna sil, sil bağlım yumuşak yumuşak yüzünü.
He?
Gülnaz Sultan'ın havlusuna sil bağlım.
He. Ben de dua ederim.
Ne mi?
Telefona, telefon gelince.
Ne mi?
Aynı kendi gibi pamuk gibi derim.
Ana.
Yıkayacağım ama.
Yıkayacak mısın?
Hey, kirlendi.
Kirlenmiş gayrı, yıka. He.
Gayrı banyo yapın o zaman.
Beyazlarla at makineye. Evet arkadaşlar. Turşuyu kurduk. En sonunda kuruldu turşumuz. Ama havaya kalkar gibi oldu. Herhalde şey olduğundan biraz az az koydum. Doldurmadım böyle basa basa olmadığından. Turşuları kurduk. Yemeğimiz de hazır. Bulaşıkları da öyle yıkarım yemeğimizi yiyince. Evet. Anacığımın turşusu. Bir de su bardağı istediydi. Bir de su bardağı alalım arkadaşlar şöyle. Bu ellerimiz yandı ama cayır cayır yanıyor baş parmağı.
Anacığım. Al annem turşuyu bu. Bu da bizim ah pilavımız arkadaşlar şöyle. Acı çek annem yemenini. Arkaya ha. Bu da ah pilavımız arkadaşlar şöyle. Anama şehriye pilavı pişirdim. Durucuk da bulgur katım dedi. Az kavurdu ama olsun. Şu da domates turşusu. Maşallah bitirdi bile annem üstümüze. Biz daha domates turşusu vuracağız. Bu da Adem kardeşimin ekmeği. Tabii annemin gelin kızı da yanıyor. Evinin şeysi altı aylık misafiri. Atım da kapatıveralım mı? İnce atım mı? Evet arkadaşlar. Hem patatesimizi topladık. Hem de yiyeceğimiz koyun otumuzu da topladık. Çıtlığımızı da. Kemal benim çıtlığı yarıştırıyor. Ben hem patates topladım. Senin gibi çıtlık toplamadım ya.
Gördüğümü aldım de.
E?
Gördüğümü aldım de.
Dur la benimkini. Ana bir getir levim şu. Seninki ne ya Kemal
Bak şunu bak
Ama
acaba?
şunu daha şunu aldım.
tatlı kız anne babam
Daha yeni aldım bak şunu aldım. Daha taze.
Şu kart değil mi?
öyle acı değil ama.
İyi tabii seninkiyle bir mi Allah'ın sözü. Seninkine bir bak benimkine bir bak.
Ana bir işte Hümeyra göster.
Yemyeşil benimki.
Hümeş hümüş hümüş hümüş. Hümeyra bir göster kurban olduğum. Şuna bir bak.
Anne.
Yıkadın mıydı? Suya girdi miydi?
Bak Hümeyra bak benimkine bak Allah'ın sözüne bak Hümeyra.
Çıtır çıtır.
Bak bak Hümeyra. Bak bak kızım bak bak bak.
Aman.
Bak bak marul vallahi tutun marul. Taze taze bak marul. Yemin ediyorum ha. Bir tane kas bulabilirim bak. Ha.
Ama babam tam sulanmış yerinden buldu annem.
Ha.
Ee, baban ama ben patates toplayacağım diye arkadaşlar vallahi bir patates var maşallah yedi bin kere maşallah.
Tamam. Bir bak buna bak.
İlk defa böyle bir patates topladım ya. Bilmiyorum artık kimin kısmeti. Böyle bir patates topladım vallahi.
Daha duruyor mu dostum?
Meyra daha durutmadılar beni. Hadi de hadi hadi de hadi.
Ya Enes'e pek güldüm. Karnım dedim, ağrıdım dedim. Hem yürüyemedim tarlada. Arkadaşlar bir ucundan ta bir ucuna gittik. A- Enes de annemi koyup da gelemedi biliyor musun? Annem de tövbe gelmiyor.
Ama orada nasıl patates var? Konulur da gelilir mi Hümüş? Oraya gittik gayrı.
Ondan sonra, ondan sonra Enes gel kız, hadi kız anne diyor. O, o da kaldı.
Git lan sen git ben gelirim diyorum. Yo diyor herkes gitti.
Ben geldim orada kaldı.
Ben Gamber gelir beni Gamber götürür dedim. Yo diyor ben seni Almancı gitmem diyor. Hesap baban daha yeni çıkıyormuşum Hümüş.
Hmm, çok güzelmiş valla.
Çok şükür. İki teyiz mi toplamışsın Gamber patates?
İki üç var.
E?
İki buçuk herhalde ya.
İki buçuk muydu?
Hmm.
Ee, işte iki buçuk. Geçen de üç, üç, dörtte, üç buçukta geçen topladık.
İki buçuk değil de tam üç torbaydı.
Esas mı la? Toprakların altında kalmış arkadaşlar. Keseri de götürdüğüm geçen de keser götürdüm.
Ama bu seferdeki daha iyiydi.
Bugün kim?
Bugünkü.
Ne mi?
Ne?
İlk topladığım
Ya ben o gün toplamadım, görmedim, bilmiyorum.
onu ilk sen toplamadın ya ondan. Bunu da topladın mı bari?
Ya gezdim ya tarlayı.
Ha.
<laughs> Topladım canım.
Arkadaşlar bir de kerteğenmişmiş biliyor musun? Kerteğen olduğundan çocuklar da alamamış toplayanlar hep koymuşlar. Benim elim ayağım vallahi mahvoldu.
Yani dikenmiş yani arkadaşlar.
İşte
Eldiven istedin getiren olmadı herhalde.
Yo, eldiven istemedim ki. Eldiveniniz var mı dedim. Yani elinizde var mı? Acıdım çocuklara, orada toplayanlara.
Ha.
Ben oradan bir de şey diyorum.
Ben eldiven istedin zannettim.
Yo yo. Kesen, kesenden şittim ya, kesenden çektim ben.
Kadın merhaba dedi bana. Ben de merhaba abla dedim.
Ee,
Kolay gelsin dedim. O da teşekkür ederim sağ ol.
yazık nasıl iyiler.
He.
Ya bir daha gidersem vallahi onlara kol alıp götüreceğim. Acıdım ya vallahi bak acayip acıdım.
Ötünden işte ben de gamberi almaya gidiyordum ya.
He.
Bir tane kız yolun kenarına geçmiş böyle Erzurumlu, Afganlar böyle arkadaşlar gelmişler. Oraya çadırların içinde yatıyorlar.
He.
Çadırın kenarında kız durmuş bana el sallamış. Salladı, sallamıştım.
Vallahi.
Ondan sonra ikincisi geldi o salladı. Üçüncüsü geldi o salladı. Ondan sonra ben de cebimde sakız vardı. Sonra baktım cebimde de sakız vardı anne.
He.
Bunlara birer verdim, nasıl sevindiler.
Yazıkla Allah razı olsun Meyra iyi. Şimdi çocukları daha kendilerine de patates topluyorlar biliyor musun onlar
Ne bir çocuk var.
He he.
da?
Daha küçücük çocuklar, aynı Enes gibi çocuklar arkadaşlar.
He. Enes de
Topluyor. Biri sırtına yüklemeye çalışıyor birbirlerini. Nasıl iyiler, nasıl hoşuma gittiler.
Enes de öyle diyor. Dur anne diyor onlar gibi bir de ben götürürüm diyor.
Vallahi çocuğum bir de bana ne dedi? Eldivenli var mı? Dedi, torba mı var abi? Dedi. Ben de yok. Var mı? Dedim, yok mu? Hatırlamıyorum.
Bunu yıkayalım bir de melemen yapalım Meyra.
Acıktık ama.
Biz de acıktık ya Yusuf. Şey Yusuf. <laughs> Yusuf ben andı herhalde.
Yusuf sen andı.
Enes Gamber.
Enes amma da ama. Niye?
Meyra şey kızım sen de bir biber topla. Domates getir iki üç. Bir de soğan üç dört de doğrayıp.
Varıp benim yollarıma.
Hep bunu hence hep yiyeceğim gibi.
Ne zaman ne edeceksin?
Yoruldum vallahi ya. Ben öyle acıcık şey de vereceğim.
Tamam onlar şey poşetin içine koy.
E şunu yıkaysam yeter değil mi?
Ayıtlar he, onlar yiyseniz yeter.
Hani benim yollarıma.
Oldu o zaman arkadaşlar. Bugünlük videomuz böyle olsun. Bir de patatesimi gösteriyormuş. Hani patatesimiz demesinler. Çok şükür patatesimizi de topladık arkadaşlar.
Vallahi üç torba bir var arkadaşlar.
Yarın onlar da sıcaktan bir almayacağız az. İyice sıcaktan pörüşürler.
İyi ya iyi.
Evet. De yarın gidelim. İki patates, iki çuval daha topladık mı bize yeter. İki ev olduğumuz için ancak. Yusuf gerçi boş durmaz da.
Daha çörek gider mi anne? Bir de patatesine çörek gidilir mi?
E,
Bence edilmez ya.
gidilmez. İdilir. İdilirmiş kışın patates çörek iyi gider ya. Bir de dördüncü ayda neyim?
İyi tamam bu gideceğin zaten kışa geliyor ama.
Dördüncü ay. Yo annem dördüncü ay mesela dördüncü ay, beşinci ay gibi giderik onunla kalırız.
Ha o.
Nasıl o zaman ittik de kaldık? Ee, anne. O zaman da sen e, herhalde doğumun geliyor tam o zamana gidek geliyormuş. Oldu o zaman arkadaşlar neyse. E, herkes hakkını helal etsin. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım. Bol yorum, bol destek bekliyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.